Sen kendine kahve mi yapıyorsun kız?
Evet.
Ha iyi. Anacığım ben çıkıyorum.
Dur kahvemi yapayım mı?
Takipte, takibe aldım.
Ha, nerede?
E, telefonunda yani görebiliyorsun beni.
Ha iyi.
Tamam.
İyi.
Ha, ben kaçıyorum. Dur.
Dur.
Karıştır koyma.
Aa koyuyorum.
Ama ben gideceğim.
İki dakika dur.
Tamam. Ha sen cezvede yapıyorsun kendine.
Tek ol, teki yapmıyor bu şey.
E öyle daha güzel. Zaten eski usul değil mi?
Eskidi bu, ne bileyim teki niye yapmıyor?
Yapar.
Yapmıyor Aydın.
Şimdi ha bilemem.
Köpürtmüyor. Yeni burada.
Seyredebilirsin ha, yeni botlarım.
Tamam. İyi yapmışsın. İyi evladım, eskimez bunlar.
Doğru.
E şey,
Benim de malım kıymetli bakma. Şıkım yani baksana. Şey, efendime söyleyeyim.
şıksın tabii. Hı.
Açtım engelini kaldırdım.
Tamam, teşekkür ederim ama bir daha yapma öyle şey.
Hadi. İşte öyle sinir yaptığın zaman engeli basıyorum.
Ay, ay ben.
Yapma. O bir eğlence yeri.
E tamam.
Kale alma orayı. Yok evin kirli dedin. İşte onu sen ne milletin lafına makara yapıyoruz biz.
E tamam da sen niye bana bakıyorsun?
Anaların en güzeli, öpüyorum yavrum.
Ben de öpüyorum.
Canım feda sana.
Çok da şey, teşekkür ederim geldi.
Canım feda. Dikkat et kendine. Kapını kilitle.
Ben,
Allah'a emanet.
ben her şeyim kilitli benim.
Hadi kurban oldum.